Merhaba arkadaşlar, ben Wolfteam topluluk yöneticisi Ulutin Kuara. Ee, bugün on adet şans kutu açılımı yapacağız.
Oliver var.
Ee, bakalım şansımıza neler çıkacak. Ee, bu yayından önce bir on adet şans kutu açtıydım. Bundan dolayı her kutu açımından sonra bir hediye şans kutusu açacağız arkadaşlar. Yani toplamda yirmi tane kutu açmış sayılacağız. Hemen bakıyorum, al dedim. Bir günlük bir tabancamız çıktı. beş günlük de M beş yüz çıktı. Hemen ikinci kutumuzu açıyoruz. Evet, bakalım ne çıkacak arkadaşlar. M dört C yedi günlük çıktı. Hemen bir şa- hediyemizi açıyoruz. Yine beş günlük M beş yüz C çıktı arkadaşlar. Üçüncü kutumuzu al diyorum. Red Grenade çıktı. Bir günlük hediyemizden Karakal U A E çıktı. Şansımıza bağlı olarak arkadaşlar, e, bu hediyelerin çıkma oranı değişiyor. Degold çıktı yedi günlük. E, genelde gece saat on iki ile on iki on beş arasında açtığınız kutularda dolunay oranın yüksek olduğundan dolayı çıkan hediyeler de ona göre daha iyi hediyeler olacaktır arkadaşlar. Yani, e, artı G P otuz günlük güçlü kullanıcı veya özel karakterlerden bir tanesini çıkartabilirsiniz.
Sen neye yalvarıyorsun?
Gece saat on iki ile
Allah'ım. Ne oldu?
on iki on beş arasında. Dördüncü kutumuzu açtıydık zaten. Sonlara doğru geliyoruz.
Lan yok da.
Bakalım
Sen kaç dakika?
M otuz iki çıktı. Envanter bir günlük. Karakal yine.
Büyük T R.
Evet, hemen al dedim. Bakalım bunda ne çıkacak. yedi günlük klasik çanta A üç çıktı. Hemen hediyeye bakıyorum. Hediyede Rugger çıktı. Evet, hemen al dedim. Bakalım. Güçlü kurt bir günlük çıktı. Hediyesi hemen bakıyoruz arkadaşlar. Karakal U A E çıktı beş günlük. Ve son iki kutumuz. Hemen al diyorum.
İntihar engelleyici bir günlük çıktı. Hemen hediyesine bakıyorum. Karakal yine. Al dedim. Güçlü combo ve dövme. Bir günlük. Hemen buraya da al diyorum. Bakalım buradan ne çıkacak. Yeniden doğuş süresi azaltma ve dövme yedi günlük kupon çıktı. Bu daha iyi bir şey oluyor. Evet arkadaşlar. on tane şans kutu, on tane hediyesi, toplam yirmi tane kutu açtık. Bu videomuzda zaten üzerineydi. Bir dahaki videomuzda başka kutu açımıyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.